En iyi Yüzüklerin Efendisi oyununu seçiyoruz. Middle-earth Shadow of Mordor mu? Middle-earth bir mi?
Yani War'u da severim, e, Mordor'u da severim ama yani strateji oyunlarında bir çığır açmış oyun bence Middle-earth. Ee, bir de yani tam bizim zamanların oyunu internet kafelerde falan felaket dönerdi. O yüzden Middle-earth diyeceğim, Middle-earth bir diyeceğim.
Middle-earth bir mi? Middle-earth iki mi?
Abi şimdi oynanılabilirlik olarak bence Middle-earth iki. Ama ben filmlerin hastasıydım. Irklar da bence filmlere göre Middle-earth birde çok güzel ayrılıyor. Böyle her yere de bina yapamıyor olmak falan da bence güzel bir stratejik olay sağlıyor. Ama yani işte Middle-earth ikide kendi hero'nu falan da yapabiliyorsun. O kısmı falan çok tatlıydı bence. Çok keyifli şeyler olabiliyordu. Ne bileyim mesela iki ve ikiye giriyorduk arkadaşla. Arkadaş Mordor alıyordu. Ben gidip Men alıyordum. Gidiyordu dört binli parayla başlama varsa üç bine Nazgul yapıp yıkıyordu falan. Ben heal'liyordum. Çok güzel şeyler vardı. Hatırlıyorum hala, o yüzden <laughs> iki diyeceğim ya. iki diyorum, iki diyorum.
Middle-earth iki mi? The Return of the King mi?
Abi burası çok zor oldu. Return of the King bence çok iyi bir oyun bu arada. Ee, internet kafeleri falan da bayağı kasıp kavurmuştu. Ama ben Middle-earth aşığıyım. Ee, o yüzden Middle-earth iki diyorum ya. Middle-earth iki dedim.
Middle-earth iki mi? Two Towers mı?
Yani yine az önceki sebeplerden ötürü bence Return of the King zaten Two Towers'tan daha iyi bir oyun bu arada. Ee, o yüzden zaten Middle-earth ikinin karşısına Return of the King'i koymadıysam Two Towers'ı koymam bayağı haksızlık olur diye düşünüyorum. O yüzden Middle-earth ikiden devam.
Middle-earth iki mi yoksa Yüzüklerin Efendisi Conquest mi?
Abi burası çok sıkıntı oldu şu anda. Bayağı büyük problemler yaşıyorum. Ee, yani Conquest o kadar uzun süre oynamışımdır ki bence internet kafelerde falan yine arkadaşlarla oynanabil-, oynayabileceğiniz inanılmaz bir oyun. Ya da ne bileyim kuzenin yatıya geldi. Kuzeninle pıtır pıtır oynayabileceğin yine harika bir oyun. Çok arada kaldım. Middle-earth ikiyi de çok seviyorum. Abi çok kötü arada kaldım. Ama ben Oğuz kardeşim ve Reha kardeşimle geçirdiğimiz güzel hatıralar uğruna Conquest diyorum burada. Ama kesinlikle Middle-earth ikide yani kafa kafaya benim için. Büyük ihtimalle siz de öyle düşünüyorsunuz diye düşünüyorum. Yorumları yine çok merak ediyorum. Kulaklarımı çok çınlatıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Conquest mi? War in North mu?
Conquest diyorum ya. O kadar orada tuttuk çünkü. Yani çünkü ben burada War in the North'u Conquest'in önüne koyarsam Middle-earth'ün de önüne koymuş olacağım. Onu istemiyorum. O yüzden Conquest'le kapatıyorum.